Gülme.
Marmara'da 6 gün yattım. Ondan sonra çıktım. Çıktım. Marmara'da 6 gün yattım. Çıktım. Para istemediler. Ondan sonra ikinci kriz geldi A blokta. Yaycı götürdü. 6 günde orada yattım. 2 stent, 3 anjiyo. Hala hayattayız ama ilaçları Kartal Belediyesi karşılıyor. Allah razı olsun onlardan.
İbo abi sen şimdi sokakta yatıyorsun değil mi abi?
Evet.
Dışarıda uyuyorsun abi. Nasıl geçiniyorsun abi?
Çöplerden ıvır zıvır topluyor.
Çöp topluyorsun abi. Vallahi Allah yardımcın olsun İbo abi.
Ne diyeceğim? 1 milyar arkadaştan istemişler de iyi de beni çevirmemişler koşu yolunda. <laughs> Önüme geçmemişler. 1 milyar istemişler.
Hastaneden mi?
<laughs> Aynen. Koşu yolunda.
Doktor ne dedi sana?
Doktor dedi ölürsün dedi ilaçları kullanmazsan dedi.
Allah yardımcın olsun abi.
Sağ olsun.
Ama yine neşen yerinde abi.
Yine hayat devam ediyor.
Yine çalışıyorsun, bir şekilde paranı kazanıyorsun.
Ben öbür taraftan yer değil de mezarlık satın almadım. <laughs> Mezarlık. <laughs> Keşke Yakacık'tan alsaydım. Yakın olurdu ama şimdi Orhan Gazi'de şimdi. İsteğe göre de değil. <laughs> Artık belediye nereye gömüyorlarsa oraya gidiyorsun.
Yok ya, sen öldün mü sahip çıkan olur abi. Niye öyle düşünüyorsun? Belediyenin gömdüğü yere gitmezsin herhalde.
Cenaze kalabalık olsun ki <laughs> birbirlerini yemesinler. Borç kalırsa yandık yani.
Borcun mu var abi sağa sola?
Herkese <laughs> cümle aleme borcumuz var. Eğer mezara girmeden yaptık zamanında.
Niye abi?
Garanti Bankası'na da var. <laughs> 2 milyar.
Abi senden zaten paran yok ki, neyini alacaklar?
Atlet var, bir tane de pantolon var bunda.
Aynen. Bir de kemerim var abi.
Aynı kemer var. Kemer.
Çuvalın nerede? Bir de çuvalını getir görelim. Getir hele abi çuvalını. Nerede abi çuvalın? Getir bir çuvalını görelim.
Bakkal var, Bakkalı çekme.
Çek. Ne var abi içinde? Aç bir bakalım abi.
Şey ya.
Aç bakalım abi.
Çuval işte, hepsi çuval. <laughs> Al işte çuval.
Çuval ama bakır var. Bir aç bir. O çuvalın içinde hepsi çuval diyorsun.
Ya tabii ya.
İbo abi bir dakika gelir misin? İbrahim abi. Gel abi.